Ev hanımlarında hummalı bir hazırlık var şu sıralarda, kış hazırlığı. Birçoğu derin dondurucuya girdi bile. Şimdi sıra domates konservelerinde. Belki anneleriniz de yapıyordur veya sizler yapıyorsunuz. Meryem Nas hala yapmamış olanlar için konserve yapmanın püf noktalarını işin uzmanına sordu.
Şile'ye Karamandere köyüne geldik. İşte o muhteşem yaz sebzelerini bu köyden toplayacağız ve kışa özel tarifler hazırlayabilmek için kavanozlara koyacağız ve muhteşem yaz sebzeleri bakalım kış için nasıl hazırlanacak.
Domatesin mevsimi artık kendini kızartmış ve yavaştan da hatta şöyle gösterelim, çürümeye dönüyor. Şimdi bundan sonrası ya salça yapılacak ya da kış hazırlığı için e, ne yapacağız? Menemenlik ya da yemeklik dediğimiz domatesin harcını hazırlayacağız. Güzel bir kış türlüsü hazırlayacağız. Çünkü sebzemiz çok olduğu için birazdan orada patlıcanlar falan da var. Onları da alacağız.
Bahçeden mis gibi sebzelerimizi tek tek kopardık, mutfağımıza getirdik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi öncelikle domateslerle e, bu bahsettiğimiz menemenlik ya da salça yerine yemeklik dediğimiz karışımı hazırlayacağız. Zeytinyağını tercih etmek lazım. Yani donacak bir yağ kullanmasak daha iyi bir sonuç elde ederiz. Biberlerimizi ne yapıyoruz? Hemen şöyle hafiften, çok fazla öldürmeden şöyle harını alacağız. Yemeklerinizde salça kullanmak istemiyorsanız bunu e, salça niyetine yemeklerin içerisine katabiliriz. Bez yardımıyla kesinlikle, çünkü bez burada size bir güç ve şey sağlayacaktır. Güzelce iki üç tur sıkıştırıyoruz. Şimdi kabaklı mabaklı bir kış türlüsü hazırlayacağız. Şöyle çok hafif bir pörsüteceğiz. Patlıcanımızı güzelce hafiften e, kaynattık. Burada kabağımızı kaynattık, biberimizi kaynattık, fasulyemizi ve şöyle çiğden sarımsak attık. Böyle tuz ilave ediyoruz ve artık hazır. Bunu sıktıktan sonra şöyle ters çevireceksiniz ve e, kapağımızda kaçak var mı diye bakacağız.